Selam gençler, kendini genç hissedenler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayan rehberinin en güncel halini çekiyoruz. Dostlar, öncelikle oyuna başladınız. Size medeniyet soracak. Buradan en mantıklı medeniyet, e, Maya yeni geldi zaten. Hani burada çok bir özelliği yok, bilginiz olsun. Buradan seçebileceğiniz en mantıklı yer, en mantıklı medeniyet sizin için Çin medeniyetidir. Burada yüzde beş inşa veriyor. Ayrıyeten eylem puanı veriyor. Ayrıyetten de size oyunun en güçlü mor komutanına sahip olma şansını veriyor. Bilginiz olsun. Sun Tzu piyadedir. Piyadenin en iyi mor komutanıdır. Bilginiz olsun. Onun dışında ben süvari oynayacağım. Sonrasında ee, hani medeniyet değiştireceğim ya da ilk başta süvari komutanını fulllemek istiyorum. Ondan sonra Çin'e geçip inşa yapacağım derseniz de e, Arabistan Baybars var. Alan vurur. Alanda en etkili mor komutandır. Bilginiz olsun süvari olarak. İspanya e, burada Pela var. Pela da bayağı güçlüdür. Onu da tavsiye ederim. Onun dışında siz yeni başladınız ve farm killer olmak istiyorsunuz. Yani K V K'da çiftlikleri yok etmek istiyorsunuz. Yakalanmamak istiyorsunuz. Bunun için de Belisarius, arkasına da e, buradan direkt Baybars'ı koyabilirsiniz dostlar. Bu şekilde okçu tavsiye etmiyorum. Çünkü K V K bir yeni başlayanlar için e, zor bir süreç. Bundan kaynaklı okçu para yatıran oyuncular için, yani balina ve krakenler içindir. Sakın ama sakın okçu oynamayın. Çünkü şundan kaynaklı. Siz oyuna başladınız ve para yatıran bir oyuncu Mino fullüyor. Bu da ne demek oluyor? Süvariler zaten okçulara karşı daha güçlü. Zaten para yatırmış, yedi sekiz bin lira basmış bir oyuna ve bunu fulllemişse e, mor komutan hiç fark etmeksizin buna hiçbir şansınız yok. İster Sun Tzu alın, ister hangi komutanı fullerseniz fullleyin, mor olarak Mino'ya karşı hiçbir şansınız yok. Onun dışında dostlar, yeni başladınız, elmaslarınızı nereye harcayacaksınız? Ee, ayda bir, bir buçuk ayda bir gelen elmas harcama etkinliği var. İlk gün yirmi beş bin, ikinci gün yirmi beş bin harcıyorsunuz, tamam mı? Ee, nereye harcayacaksınız onu da? Dostlar, olabildiğince V I P'ye harcayacaksınız. V I P on size günlük bir heykel verir. Bu da ne demek? He, e, efsanevi komutan heykeliyle efsanevi komutanlarınızı güçlendirebiliyorsunuz. E, bu oyunda zor bulunur, zor kazanılır. Bir komutanı fulllemek altı yüz doksan efsanevi heykel. Bu da ortalama size yedi sekiz aya tekabül ediyor. Hesabınız yeni ise tabi bilginiz olsun. Onun dışında E, yirmi beş bin ilk gün, yirmi beş bin ikinci günü V I P ona kadar yükselttiniz. Ondan sonra V I P on ikiyi yükseltiyoruz. V I P on ikiyi yükselttikten, e, yükselttikten sonra, çok affedersiniz, yükselttikten sonra, e, isterseniz biraz ekipman yaparsınız, mor ekipman. Ondan sonra tekrardan V I P on dörde yükseleceksiniz. E, V I P on ikide isterseniz efsanevi ekipman da yapabilirsiniz. Bu sizin kararınız. E, çünkü elması ya yumurtada harcarsınız ya elmas harcamada V I P'ye basarsınız. Bu size kalmış ama V I P on iki olana kadar, hatta hatta on dört olana kadar sadece elmaslarınızı V I P'ye basın. Size günlük üç kafa veriyor. Bu gerçekten sizi çok öne geçirecek ileri safhada. Onun dışında dostlar, elmaslarınıza sakın hisar ve duvara kitap almayın. Hani, e, hemen göstereyim onlardan da ne olduğunu. Dostlar bakın şurada neredeydi onlar? Büyük ihtimal ben hepsini satmışım çünkü hiçbir işime yaramıyor. Neyse. Ee, bunu yükseltmek için kitaba ihtiyacınız var. Bunu yükseltmek için bir, e, kitap tarzı bir şeye ihtiyacınız var. Adını unuttum. Onlara sakın elmas basıp satın almayın. Zaten siz yeni başlayan oyuncusunuz. Ya free to play'siniz ya low spender'sınız. T beş açamayacaksınız. Bundan kaynaklı gidip boşuna hisarınızı yükle, yükseltmeyin. Çünkü, e, Kraken oyuncular, balina oyuncular garnizon ya da rallici olur. Bunu da anladık. Onun dışında yeni başladınız. Bakın siz zaten çok bir komutana, çok bir ekipmana sahip değilsiniz. Araştırma olarak dostlar, ekonomide ilerleyin, tamam mı? En önemlisi burada yazı. Yazıyı yapıyorsunuz, araştırma hızını kazanıyorsunuz. Ondan sonra buradan önce matematiği fullleyin, sonra mühendisliği fullleyin. Çünkü bunu fullerseniz bunu da daha hızlı geliştirmiş olursunuz. Ondan sonra buraya geldik. Tamam mı? Pardon, buraya geldik. Ee, buradan dostlar ilk başta siz piyadeyseniz piyadeyi açın. Piyade değilseniz şövalye, e, suvariyseniz suvariyi açın. Acele etmenize hiç gerek yok. Çünkü şöyle göstereyim. Benim hesabım beş yüz altmış beş günlük ve benim sadece süvari T beşim açık. Çünkü komutan gerçekten bu oyunda zor kazanılıyor. Bilginiz olsun. Onun dışında oyuna yeni başladınız. Sakın ama sakın kendi krallığınız içindeki adamlarla savaşmaya çalışmayın. Çünkü bu oyunun mantığı kendi krallığınız değil, başka krallıklara karşı kendi krallığınızı öne geçirmek. Yani krallıklar savaşı. Siz kendi krallığınızı tavs-, temsil ediyorsunuz. Kendi adamlarına zarar vermeyin. Onun dışında M G geliyor, birçok etkinlik geliyor. Bu etkinlikleri kesinlikle yapın. Tamam mı?
Tamam tamam.
Bu en büyük, en önemli etkinlikleri her zaman yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün ödülleriniz burada. Onun dışında ekipman yapacaksınız. Ekipmanlarımızı şu şekilde yapıyoruz. Onu da hemen göstereyim.
Şimdi siz piyade oynayacaksınız. K V K bir için mor ekipman, efsanevi ekipman yapmanıza hiç gerek yok. Direkt buradan süvariyi göstereceğim. Öncelikle bilginiz olsun. Süvariye bunu yaptınız. Kask. Ee, kask olarak ikinci olarak şunu da yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama ben rüzgar setinin bufflarından yararlanmanızı, çünkü süvari oynuyorsunuz, yararlanmanızı tavsiye ederim. Şimdi süvari olarak bunu yaptınız. Bunu yaptınız. Bunu yaptınız. Bunu yaptınız. Bu dörtlüyü tamamladınız. Silah ve ayakkabı bu ikisi. Bunun dışında hiçbir şekilde gidip Gölge Lejyonu'na falan basmaya çalışmayın. Gölge Lejyonu'nda oyunu size veriyor ama en dandik olanı. Zaten yeni başladınız. Bütün ekipmanlarınızı gidip basmanıza gerek yok. Sadece bunları basın. Oyun size parayla şunları verecek. Bunları satın almayın. Hiçbir işinize yaramaz. Sadece toplama işinize yarar. Siz piyade oynayacaksınız. Piyade oynayacaksanız kask olarak piyadeye dostlar e, yine bunu yapıyoruz. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra ayakkabı olarak yine aynı şekil rüzgarlı botu yapabilirsiniz ya da lal köpeklerini yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama hani piyadesiniz ve yavaşsınız. Bence intikal hızı sizin için önemli. Burada yüzde iki buçuk alıyorsunuz ama buradan da intikal hızı alacaksınız, bilginiz olsun. Onun dışında kask olarak gösterdik. Ee, eldiven olarak ise piyadeye buradan direkt e, Calvin'in elini yapabilirsiniz. İsterseniz yine aynı şekilde rüzgar bilekliği yapabilirsiniz. Ee, onun dışında silah olarak en güzel, bunu K V K üçte bile, Fetih sezonunda bile kullanabilirsiniz. Sizi çok uzun süre idare edecektir. Kapı bekçisinin kalkanı. Gerçekten özellikleri kritik atarsanız muhteşem oluyor. Zaten kritiklemesi de çok kolay çünkü mor ek-, şey mavi ekipman.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Onun dışında ileri safhaya geçtiğinizde zaten oyunu öğrenmiş olursunuz. K V K iki rehberim, K V K üç rehberimi izlersiniz. Ekipmanlar hakkında da size detaylı bilgiler, e, gösteririm. Onun dışında siz dediğim gibi ekipmanlarınızı yaptınız. Hangi komutanı fullleyebilirsiniz? Arkadaşlar K V K birde fullliyorsunuz. K V K ikide fullliyorsunuz. İki komutan. Sonra K V K üçe geçtiğinizde size oyun bu iki komutanı çevirme hakkı veriyor. O yüzden bu etkinlikten yararlanmak için en optimizel, en güzel, en güzel performans sağlayabilecek komutanlardan biri Y S G'dir. Y S G'yi fullleyin. Fulllemeden kullanmayın. Fullerseniz size çember verir. Çember hasar verir. Alan etkilidir. İsterseniz siz bunu barbar kesmekte kullanırsınız. İsterseniz Santuz'un arkasına koyarsınız. K V K ikide Alex'in arkasına koyarsınız. İsterseniz K V K birde Mino aldıysanız Mino'nun arkasında.
Almadıysanız dediğim gibi Santuz'un arkasında, e, onun dışında da K V K ikiye geçtiğinizde Saladin'in arkasında muhteşem işler yapar. Dostlar, burada seferimiz var. Sefere girdiniz. Seferi tamamlamaya özen gösterin çünkü burada size, e, Eftalya kafası verecek. Eftalya ilk sefalarda, ilk oyuna başladığınızda sizi çok öne geçirecektir. Onun dışında
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
burada komutanlarımız olarak dediğim gibi Santuz'u Eftalya, Santuz'u Y S G, e, ikinci olarak, e, Santuz'un arkasına gidip hemen şöyle destansı, e, John koyabilirsiniz ya da gidip Perikles koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Süvariyi de hemen gösteriyorum. Okçuyu hiç göstermeyeceğim bile, hiç gerek yok. Balina falan değilsiniz. Okçumuzda hiç işimiz olmayacak. E, süvari olarak dediğim gibi Baybars, Pela yapabilirsiniz. E, alanında çok etkilidir. Ya da Baybars, Belisarius, Belisarius, Baybars farm kesip karşı krallıktaki adamlara nefes aldırmadan çok güzel bir şekilde K P kasabilirsiniz. Eğer siz para yatırıyorsanız zaten Mino'yu alırsınız. K V K ikiye geçtiğinizde Y S G'nin önüne beş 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 bir Saladin, e, ya da beş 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 bir ya da Max bir Alex koyabilirsiniz dostlar. Onun dışında size anlatacaklarım bu kadar. Hani daha fazla bilgi sahibi olmak için benimle iletişime geçmek isteyebilir, e, geçme, geçebilirsiniz. I D'm burada, beni ekleyebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Ee, dediğim gibi dostlar, bu oyun strateji oyunu. Olabildiğince kaynak toplayıp kalenizi güçlendireceksiniz. Hemen şuradan şunu da göstereyim. Ben oyuna ilk başladığımda dostum Buğra vardı. Ee, pardon, şurada. Burayı yavaşlatarak S S alıp burada hangi çe-, çağda hangi geliştirmeler, hangi seviye belediye binasında hangi geliştirmeler olduğunu yavaş yavaş S S alıp buradan da bakabilirsiniz. Şu şekilde. Bunlar sizin büyümenize olanak sağlayacak en önemli bilgilerdir. Dediğim gibi buna elmas basmayın, buna elmas basmayın. Olabildiğince V I P'ye basıyoruz. Toplama komutanlarının hepsini ilk başta bir komutanınızı altmış yaptıktan sonra arkasına, arkasına koyacağınız komutana ne ekipman, e, ne bir şey basmanıza hiç gerek yok. kırk seviye yapın. Bütün yetenekleri açık olsun. Arkaya konulan komutanın ne ekipmana ne başka bir şey, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Şimdi de hemen otuz yedi yapın bütün toplama komutanlarınızı ve yeteneklerini şu şekilde yapın.
Onu
Hem daha hızlı toplar hem daha fazla kaynak getirir, sizi daha fazla öne geçirir. Dostlar, vereceğim bilgiler bu kadar. Eğer bana destek olmak istiyorsanız bana abone olup like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Dediğim gibi zaten I D'mi gösterdim. Benimle iletişime geçip, e, bilgi almak istediğiniz her konuda bilgi alabilirsiniz. beş yüz altmış oyun, e, günlük oyun deneyimime dayanarak sizlere yardımcı olurum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.